RCEMESİ. 67. Enes bin Malik, radiyallahu anh'den. Şöyle dediği mervidir, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, buyurdu ki: Hiçbiriniz, ben kendisine evladından, babasından ve bütün insanlardan daha sevgili olmadıkça, tam iman etmiş olamaz. İZAHİ MÜSLİM, bu hadisin metnini aynı senel rivayet etmiştir. Sahih-i Buhari'nin aldığı aynı manadaki rivayet. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, sözü ile başlar. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, yemin etmekle bu sevginin ehemmiyetini belirtmiş oluyor. İman etmiş olamaz, cümlesi ile bu derece sevgisi olmayan kişinin kamil bir iman sahibi olmadığı ifade edilmiş oluyor. Bab 9 MUKADDİME 115. Sahih-i Müslim'in şarihi NEVEVİ der ki, İBNİBATTAL, KADIİYAZ ve başka alimler muhabbet hakkında şöyle demişlerdir. Muhabbet üç çeşit olur. 1. Tazim, yüceltmek ve saygı duymak suretiyle olan muhabbet. Buna misal, evladım, babasına karşı duyduğu muhabbet. 2. Babanın, evladına karşı gösterdiği şefkat ve merhamet şeklindeki muhabbet. 3. Küçüğün büyüğünü sayması ve büyüğün küçüğüne şefkat etmesi dışında kalan ve insanların birbirlerini beğenmeleri, sevmeleri ve saymaları tarzında görülüp duyulan muhabbet. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, muhabbetin tüm çeşitlerini burada toplamış ve, beni çocuğundan, babasından ve tüm insanlardan daha ziyade sevmedikçe hiçbirinizin imanı kemale ermiş olmaz, buyuruyor. İBNİBATTAL diyor ki, kemali imana kavuşmuş olan kişi, üzerindeki Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in hakkının, babasının, evladının ve bütün insanların hakkından daha fazla olduğunu bilir. Çünkü biz ancak onun sayesinde dalaletten kurtulup hidayete ermiş ve cehennem azabından sakınma yolunu tutmuş oluyoruz. KADIİYAZ da demiştir ki, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, in sünneti seniyesine bağlanıp onu ihya etmeye çalışmak, İslamiyet'e vaki saldırılara göğüs gerip müdafaa etmek ve ona muasır olup uğrunda canını ve malını feda etmek temennisinde bulunmak, onu sevmekten sayılır. 44. Sahih-i Buhari'nin şerhleri KASTALANI ve Tuhfetü Bar'de bu hadisin izahı yapılırken, bu hadiste istenen muhabbet imana dayalı olan muhabbettir, ki bu tür muhabbet, sevenin sevilene uymasını gerektirir. İrade dışında duyulan ve fıtri olan muhabbetin beslenmesi öngörülmemiştir. Zaten irade dışında kalan şeylerle insanlar mükellef değildir ve ihtiyari olmayan muhabbet makbul sayılmadığı için EBUTA 1b, in Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, muhabbeti bulunduğu halde iman ettiğine hükmedilmemiştir, deniliyor.
45. 44, Müslim'in Şerhi Nevevi C. 1, Sah. 437.438, 45, Kastalani 100. 1. Sah. 219 ila 220. 116 Sünen İbn Mace. Sahih-i Buhari'nin Şarihi Ayni, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, hakkında duyulması gerekli olan muhabbetin varlığı için yalnız onu saymak ve yüceliğine inanmanın yeterli olmadığını ve içtenlikle onu sevmenin ve ona karşı kalbi bağlantının duyulmasının gerekliliğini belirttikten sonra H.Z. Ömer ve AMRB. A.S., radiyallahu anhüma, A ait bu iki rivayeti almıştır. Ömer, radiyallahu anh, bir gün. Ya Resulallah, sen bana nefsimden başka her şeyden fazla sevgilisin, dedi. Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ömer, senin nefsinden de daha ziyade sevgili olmam gerekir, buyurunca, Ömer, radiyallahu anh, nefsimden de daha çok dedi. Bunun üzerine Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, işte ya Ömer şimdi oldu, buyurdu. AMRBİNELAS, radiyallahu anh'den, şöyle dediği mervidir. Hiçbir kimse bana peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, den daha sevgili değildi ve benim nazarımda ondan daha yüce ve büyük bir kimse yoktu. Ona karşı duyduğum tazim ve yücelikten dolayı gözlerimi o mübarek zata bakmakla doyurmaya gücüm yetmezdi, doyunca bakamazdım. TERCEMESİ 68.